Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allah'a hamd, Resulüne, sevgili Efendimiz Muhammed Mustafa'ya salat, siz sevgili dostlara selam olsun. Göğsüme genişlik ver, kolaylaştır işimi, çözdüğümü dilimden ki anlasınlar beni. Sevgili dostlar, bu sohbetimde size ham bilgiler yerine pişirilmiş ve kotarılmış hazır bilgiler sunacağım. Bunlar size tavsiyelerimdir. Bu tavsiyeler kendimi bildim bileli, hayatıma girip beni bir daha bırakmayan Kur'an ve sünnetten çıkardığım hülasadır. Bu tavsiyeler aynı zamanda bir tecrübenin paylaşımıdır. Ki bu tecrübe bedeli acı, hüzün, keder, aldanış vesaire bir biçimde ödenmiş bir ömrün hasılatıdır. Tavsiyeleri dostlarım vasiyetler biçiminde de anlayabilirler. Tavsiyeler tutulmak içindir. Hayata geçirilmek içindir. Sadece dinlenmek için değildir. İnşallah bu tavsiyeleri burada söz olarak bırakmaz, öze yani hayata dönüştürerek yüzünüzü ve yüzümüzü ağartırsınız. Gayesiz olmayınız. Gayesiz olmak, ot olmaktır. Yaratılış amacınız üzerinde kafa yorunuz. Kainat içerisinde insanlığın, insanlık içerisinde mensup olduğunuz ümmetin, ümmet içerisinde şahsınızın görev ve sorumlulukları üzerinde düşününüz.
Rolünüzü iyi oynamak, onun ne olduğunu bilmekle mümkündür. Kendinizi tanıyınız. Her şey sizde başlıyor. Mahlukatın ekseni olduğunuzu unutmayınız. Mevcudatın ekseni olan Rabbimiz, mahlukatın yani yaratılmışların eksenine sizi yerleştirdi. İnsan hem yoldur hem yolcu. Yolcu yolu tanımak istiyorsa kendisini tanımalıdır. Meziyetlerini, ayrıcalıklarını, zaaflarını tanımalıdır. Sorumluluklarını, haklarını tanımalıdır. İnsanı tanımaya kalkanlar, öğrenme kabiliyetinin insanı insan eden temel ayrıcalık olduğunu fark edeceklerdir. Diğer tüm meziyetlerinin bilmeye bağlı olduğunu hayretle göreceklerdir. Cehaletten, vebadan kaçar gibi kaçınız. İlim hakiki meziyettir. İman bile bilgiyle başlar. Marifetullah, yani Allah'ı bilmek. Sizi hakikatin bilgisine ulaştıracak kaynakları keşfediniz. Bu keşfin en genel adı okumaktır. Oku emri bir mucize eseri olarak Kur'an'dan ilk inen ayetin ilk kelimesidir. Okuyan sadece göz değildir. Kulak, burun, dil, zihin, kalp, ruh hep okuyan birer alettirler. Ne ki okuma biçimleri farklı farklıdır. İlmi dini ve dünyevi diye ikiye ayırmak bizce doğru değildir. Bir müminin dünyası dininden, dini dünyasından bağımsız değildir. Mesleğiniz ve ona ait bilgiler sizin ilmi halinizdir. Tıpkı ahiretinizin bilgisi gibi mesleğinizin bilgisini de öğrenmeniz gerekli ve faydalıdır. Bilgi hamallığından, cehaletten kaçar gibi kaçınınız. Unutmayınız ki Allah Resulü faydasız bilgiden Allah'a sığınmıştır.
Faydasız bilgi zihin taşıdır, düşürülmelidir. Zihin taşı, böbrek taşından kimi zaman daha tehlikelidir ve tedavisi zordur. Böbrek taşını lazer ışınlarıyla parçalamak mümkünken, zihin taşını parçalamak neredeyse imkansızdır. Malumat furuşla alimi, malumat furuşlukla ilim talipliğini karıştırmak, alimin kim, ilmin ne olduğunu bilmemektir. İlmin ve alimin tarifini, kulları içerisinde Allah'tan layıkıyla ancak alimler sakınır. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ ayetinden yola çıkarak.